Evet sayın seyirciler, bu Avustralya karadutumuz. Bu yakında olduğu için toplandı burada. Yolun üzerinde olduğu için çocuklar toplamışlar bunu, yeğenler falan geldiler. Torunlar. Bayramda bunu bir güzel temizlediler. Bunda olgunlaşmış dutumuz yok. Gördüğünüz gibi ve veriyor. Ama size olgunlaşmış bir dut göstereceğim şimdi. Çocukların giremediği, yaklaşamadığı. Şöyle bunları bir çekelim. Evet. Bugün 6 Ağustos. Ağustos ayının 6'sı. Yani 8. ay mı oluyor Ağustos? 8. ayın 6'sı. İşte dutlarımız böyle. Bunlar devamlı böyle dut verecekler. Bakın sayın seyirciler. Hani bunlar böyle budanıyor. Budanınca dut veriyor. Dışarıya doğru buluyoruz bunları, böyle açıyoruz. Buralarda kalmış birkaç tane dutlar. Ancak size göstereceğim daha önemli bir şey var. Mesela bu duta erişememiş çocuklar. Bu dut biraz böyle şeyde kalmış. Yerde filelerimiz falan var böyle. Önü kapalı olduğu için buraya girememişler. Ben de şöyle zor uzanıyorum. Burada ilginizi çeker belki. Dutlarımız var. Şöyle size tarif göstereyim. Şu dutların büyüklüğüne bir bakın arkadaş. Mesela elimde böyle bir inşaat metresi var, 5 metrelik. Şöyle dutun arkasından metreye koyduğumuz zaman, koyduk diyelim. Kaçı gösteriyor metre? Ya bu yanılmıyorsam 7'yi, 7'yi de kapattılar, 7'yi gösteriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. 7 santim dut. Yani şunu yapsak, vay anasını ya. Sayın seyirciler, işte böyle burası. Şurada tut. Vay anasını. Şöyle daha güzel görünüyor herhalde. Uf. Şöyle kaldırırsak. Vay anasını. Ne yapacağız ya? Evet, dutlarımız böyle. Maşallah subhanallah, bu dut Avustralya karadutu. Bu dut ekşi olmuyor. Fakat çok da ötekilere kadar tatlı değil. Böyle aroması çok fazla değil. Güzel bir dut. Bunu aroması fazla olması için şöyle yakına gelelim. Bunun aroması fazla olması için bunu Biraz erken toplamak lazım. Yani erkenliğine göre tadı değişiyor. Sayın seyirciler. Allah'ım sen bize yardım eyle ya Rabbi. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Bu ne ya? Maşallah, subhanallah. Evet. Dutlarımızın böylece reklamı mı olmuş oluyor şimdi bu? Dutlarımızı gösterdi. Allah'ım sen bize yardım eyle ya Rabbi. Böyle bunlar da gölgede kalmışlar. Şöyle şuradan bir çıkalım. Hayırlısıyla şöyle. Evet. Evet. Evet sayın seyirciler. Evet, dutların işte bu büyüklükteki dutlardan bu kadar oluyor. Bunlar çok büyük öteki dutlar gibi ağaç olmuyor. Normal dut fideleri. Şöyle şu şeyi de çekelim şurada. Mesela bizim burada Karadeniz limonu var. Karadeniz limonu böyle böyle küçükken meyve veriyor. İşte bu. Bu da yine mandalinamız. Evet. Evet, mandalinalar göze çarpması için sararması gerekiyor. Yani bunda şimdi mandalina az gibi görünüyor ama aslında bayağı var ama yani sararınca göze çarpıyor. Evet sayın seyirciler. Şöyle baktığımızda evet mandalinamız öyle sararınca bu çok bambaşka olacak. Bu da çok vermiş maşallah. Ya bunun ağacını, fidesini ben pazardan almıştım. Ben bu işin uzmanı değilim. Rastgele yapıyorum. Bunu pazardan almıştım. Bu nasıl olduysa şöyle bir şey çıktı. Vermedi. Şey yaptı. Böyle durdu burada. Portakal diye aldım. Nihayet burasında bir tane olmuş. Bu da küçük bir şey. Bunu ben haşladım. Limon. Şurasını limon haşladım bunu. Buradan yukarısı limon. İşte şu gördüğünüz portakal, şu da limon. Şimdi bunu işgal etmiş vaziyette burada. Limonu işgal etmiş. Sayın seyirciler. Elimdeyken şu dalı şuradan keseyim ya. Bunun burada bir <laughs> Evet sayın seyirciler, burası böyle. İsteyen arkadaşlarımıza saksılarımız var, gönderiyoruz. Saksıda dikilecek, bahçede dikilecek. İşte her yerde oluyor. Çok şükür. Bahçeye diktiklerimizin üzerini biraz daha böyle kesersek dalları daha uzun gidebiliyor. Yani biraz daha yükseliyor. Yükselmesini budamamıza alakalı yükselmesi. Evet, bu da limonumuzdur. Bunu böyle budadım. Biraz yükseltmeye çalışıyorum. Evet, oraya kadar çıkardık. Yani bunu böyle diktik. Aynı saksıdaki limonlarımızdan. Burada da işte eşkinleri biraz daha şey oluyor. Derin budayınca sürekli eşkin veriyor gidiyor. Bakımı da olunca geçip gidiyor. Evet, burada kayıtımıza son veriyoruz.